Peki Ali Bey, e, ben de birçok kez aile diziminde temsilci olarak katıldım. E, gördüm, ortamı gördüm. Atmosferi soluduk. İnsanlar şunu merak ediyor, ben de dahil. Buraya katılan temsilciler, bu e, açılım yapan insanların hiçbir şekilde tanımadığı halde, onlarla hiçbir şekilde görüşmediği halde nasıl oluyor da onların hislerini e, hissedip onların duygularını şey yaşayabiliyoruz?
Hı. Hı hı. Yansıtabiliyor.
Evet. Bu nasıl oluyor? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Aslında genelde herkesin merak ettiği konulardan biri nasıl oluyor da benim ebeveynlerimi bir başkası tanımadan bilmeden yansıtabiliyor? İkincisi o duygu geçişi, alan denilen şey ne oluyor da oraya çıkan insanlar bir anda o psikolojiyi kaldırabiliyor. Şimdi bununla ilgili iki bilimsel gerçeklik var. Bir defa tırnak içinde biz büyücü değiliz, cinci değiliz, hoca değiliz. Bu bir bilimsel çalışma. Genelde halk e, arasında böyle bir karışım var. Biraz da korkuyla çekiniyorlar. Bakın, hayatın gerçekliği her zaman şifadır. Epigenetik ve morfogenetik alan dediğimiz bilimsel bir alan var. Kuantum fiziği ve kuantum düşüncesi geliştikten sonra Batı e, psikiyatrlarının, özellikle Alman psikologları Adler olsun, Bert Hellinger olsun, Virginia Satir olsun ve bunların kurmuş olduğu konsorsiyum bir e, takım deneyler yapıyorlar. Ve bu deneyler sonucunda şunu görüyorlar. E, enerji alanında, yani kuantum atom artı parçacıkların bulunduğu enerji alanında kaybolmaz bütünsel bir hafıza var. Bu hangi insan, hangi hayvan, hangi canlı olursa olsun orada kalıtsal bir hafızaya sahip oluyor. Belki e, size tanıdık gelir. İslam buna levh-i mahfuz der, korunmuş bilgiler. İşte bu alan dediğimizde morfogenetik bir alandır. Her canlının enerji karşılığında olan bir hafızası vardır. Temsilci arkadaşlar niyet enerjisiyle ve terapistin bağlama enerjisiyle alana çıkar. Alana çıktığında o enerjideki e, hafızal e, bilgiler niyet enerjisiyle ki, kimi temsil ediyorsa direkt onun bilinç altında söylemlere ve eylemlere geçer. Bir de vücut diline yansır. İşte biz aile dizimi açılımında alandaki temsilcilerin söylemlerine, bulunduğu yere, durduğu yere ve dramatik olarak vücudun sergilemiş olduğu vücut diline göre kişinin e, ebeveynlerinin köklerindeki travmayı kaynağı bulabiliyoruz.